Arkadaşlar siteye çıkken siteye çıkken parti oynuyoruz. Arkadaşlar soygun oynayacağız. Hadi bakalım. Oynayalım. Bütün oyunları neredeyse denemeye çalışacağız.
Bak bunu da almıştık elli liraya. Bak şu anahtar var ya.
Şöyle şapka.
Yeni fanteziydi geçen sene. Bu fanteziyi demiyor değil mi?
Vay. Ah be. Onların baga gelişi iyi oldu. Dur. İşler. Çok iyi yarar. Yarar. Mavi çok öndeyiz. Bir saat mavi. Ben kazandım, yes. Bir dakika. Bir son tur daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Mavi ile sarı nedense son zamanlarda bug'a girip duruyor. Bug'a girip duruyor. Neden duruyorlar? Bug'a giriyorlar anlamadım. Sarı. Ya of. Ya gittim ya. Herkes bir. Of, çok öndeyim. Ah be. Neyse. Kapat. Kapat kapat. Kapat, çalışsana. Heh. Yeni diyelim arkadaşlar. Benim. Sen ne oynadın? Benim bundan hiç. Ha bak, bunu oynayalım. Çok güzel. Yani çok güzel. Hadi bakayım. Ne istiyor benim için? Bakayım, domates, domates. Bir dakika alayım ben. Alayım arkadaşlar. Bir dakika, ne istiyorsun? Peynir. Bir dakika, peynir burada abi. Koydum. Domates. Domates buradaymış, domates. Ne istiyorsun? Domates. Vay. Aldım. Aldım. Ne istiyorsun? Mazur. Ver bundan yine.
Zaten bu bölge
Yes, ben kazandım. Yes arkadaşlar. Sandım iyi. Tamam. Güzel oyun. Bunu da diğer oyunlara bakalım. Bakalım. Ben şimdi oynayalım. Bunu oynayalım. Ya bunu oynayalım.
Uygulama da
Ya da şöyle basmalı mıymışız? Şöyle bas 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 bas.
Başka şey de yok.
Bas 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 bas. Ah be, sarı kazandı. De oynayalım ya, ben anla. Ben basılı tutacağız zannettim. Bas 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 bas. Bas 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 git abi bas.
Bak
Şöyle gittim bastım. Ben kazandım. Yeah. Niye gidelim? Bir oyun daha oynayalım. Hmm. Şey. Oynayalım.
Millet güzel seni kalmış diye düşünüyor. Ama bu sene ne bu?
Şöyle bastırayım gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Hop şöyle. Şöyle. Şöyle abi. Abi. Birinci turumuzu tamam.
Mecbur bırakıyor.
Abi. Hayır ya. Sarı ya. Hop şöyle şöyle. Abi şöyle yaptım. Şöyle şöyle. Şöyle bitirdim. Yes be. Arkadaşlar kazandık. Güzel değil mi? Çok güzel. Tekrar oyna dedim ya. Çok güzel ama. Hadi bakalım. Go dedi. Şöyle güzel bir oyun. Ücretsiz. Parti bana benziyor tabii ki de ama e, büyük değil bence. Tavsiye ederim. Böyle güzel oyunları var. Bir sürü oyunu var ama çok güzel.
Bazıları için de öyle. Çünkü
Abi sarı biraz önce çok iyi oynuyordu. Bu, bu turda çok kötü. Bu turda da iyi yeşil oynuyor.
İnciri fiyatları
Abi. Kazandım yine ya. Çok kolaydı. Yine geçelim. Tamam. Biraz da bir mağaza diyelim ya.
Ha.
Para lazım. Üç tane para. Bak. Bir dakika. Bir dakika. Bak isminizi de koyalım.
Ben sana görselini atayım. Böyle var da.
Bir dakika. Arabalar hangisi alalım? Bunu alalım ya. Bunu satın alalım. Ama şampiyon diyelim. Hızlı oyun diyelim.
Ya kapı, kapı, kapı.
Madeni para. Hmm. İşte. Mesela bu turnu oynayalım.
Vallahi teyze sen burada farklı mı?
Ha. Ha, bunda en çok puanı kazan mı?
Ya otobüsü ya minibüse.
Ben öndeyim abi.
Acıyla soğana gelmiyor.
Party Panik'teki elmas bulmaca yapıyordu ki onun gibi. İşte tahmin ettiğim gibi.
Onun mezarı çünkü
Bak yapamamış. Tamam iyi. Kazandık. Yine geçelim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Hmm. Ama bir tane merak ettim. Tam oynayalım bir. Güzel gibi şunu oynayalım. Şöyle. Abi. Bu ne ya? Bu ne anlamadım. Ya ben yine gittim ya.
teyze o da bir şeyde görmüyor.
Anlamadım. Neyse ben bunu
Ya tabii diyor.
öyle değilim ya. Bir dakika ya.
Tamam. Bak teyze.
Şimdi diyelim.
Tamam geliyorum.
Tavuk yakalama.
Toplanın.
Bu da güzel.
Ama bunda çok böyle çok zor tavuklar yakalama. Heh. Yakaladık bir tane. Yakaladık bir tane daha. Şöyle yakaladık. Dört.
Çok güzel o baktım
Şöyle. Beş. Şöyle. Şöyle ya.
Bu iki yüz iki yüz elli lira başlamışlar.
Şöyle.
O
Bir tane. Altı yaptım abi.
Yani o geçen sene almışlar.
Yedi abi. Yedi. Oy sekiz.
Yüz liraya beklerse sen bütün gelişleri kaybediyorsun tabii.
Vay, beni geçebilen var mıdır abi? Abi. Dokuz.
Hediye olursa daha da ucuzlar.
Onuncu.
Biraz biraz uygun bu kadar.
On, on yaptım abi. Çok güzel. <laughs> Ben bunu da yiyeyim.
Şimdi geçen sene Zeliye'den alıyordum mesela öbürü.
Hmm.
Şu an yeni gelen yer ondan satıyor.
Herkes it.
elli liraya on liraydı on beş liraydı.
Abi. Vay. Abi şuradan al.
Vallahi
Ya.
bir de başka
Ya. Ben şöyle attım. Şöyle. En uzaktan atmak amaç.
Usta bence takma yani.
Şöyle var.
Biraz bu işin
Şöyle attım. Abi bu ne lan adamlar. Ha, farkı koştu lan. Vay. Vay.
sorunlar sen.
Şöyle vurdum. Abi adamlar var ya farkı koştu. Şöyle anam ya abi. Abi adam. O adam bize fa bana fark attılar neyse. Güzeldi, iyi, iyi güzel oyundu. Bak bunu oynadık. Bir dakika. Pizza zamanı yine oynayalım belki. Oynayalım bir de. Yine oynayalım. Oynayalım. Son oyunlarımızı bundan oynayalım. Vay. Vay baga girdi vallahi baga. Peynir. Peynirle domates. En uzaktakilere girdi. En uzaktakileri istiyor ya. Şöyle. Lan nereye götürüyorsun beni? Spa. Hop şöyle. Değil mi abi? Ben de şöyle aldım domatesi. Abi domates var. Domates verin abi bana. Ha. Abi ya.
İşte daha. Daha. Hayır ya. Yanlışlıkla kaçırdım arkadaşlar, o yüzden. Abi şimdi domates ki domates istiyor. Aa, her tür değişiyor muymuş? Ne, hadi bakalım. Ben de ne istiyorum paşam? Şunu vereyim ilk önce sana. Çünkü çok gergin ya. Bunu kaybetmeyelim. Onu verdim. Şer. Hadi bakalım. Bir dakika şunu. Lan bir dur. Heh. Koy verdim abi. Vay. Vay anam vay. Marulunu aldım. Ne istiyorsun abi? Peynir. Domates, peynir, domates. Abi bir dakika. Bir verin abi bana. Bir dakika. Hayır ya. Son anda ya. Arkadaşlar son anda ya. Bir tur daha oynayalım. Bundan sonra videoyu bitirelim. Hadi bakalım. Bakayım ne vereceğim. Peynir al. Bir dakika. Bir dakika. Ben neredeyim ya? Bir dakika. Ben ne zannediyorum ki yeşilim ya. Marul. Marul marul. Marul marul. Peynir. Domates. Domatesimi verin. Abi lütfen galibiyete koşuyorum. Yes. Kazandım arkadaşlar. İşler. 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 Şapkaya bakalım. Bunu tak. Tak böyle. Seçmek böyle. İşte. Bir dakika, çark var mı? Ha, bir de bunu çevirelim. Ah be. Ya. Toplama. İşte. İşte bu videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.